Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz tatile gideceğiz. Onun için valiz hazırlığımız başladı. Tatil valizimizde neler var? Şimdi birazdan onları göreceksiniz arkadaşlar. Valizleri açın bakalım kızlar.
Tamamdır.
Açın valizleri. İkisini birlikte götürüyoruz arkadaşlar. Tabii ki Bahar'ın, Banu Alya'nın, Gökhan abinizin, Aselmira'nın ve benim kıyafetlerim hepsi bu iki valize sığdıracağız bakalım.
Seni.
Eğer sığmazsa sırt çantamızı da alacağız. İlk olarak kızlar neyi koyacağız?
Neyi?
Mayolarınızı koyacağız.
Aa, mayoyu unuttuk. Sen mayoyu getir.
Ay anneciğim, mayolarınız yıkamadaydı. Ben onları e, güzelce asmıştım, kurumuştu, dürmüştüm. Onları getirmeyi unuttum. Siz bekleyin beni. Hemen ilk önce mayolarımızı koyalım. Denize gireceğiz çünkü. Bekleyin, ben hemen mayoları alayım geleyim.
Bana kardeşim, anneme kışkırtma yapalım mı? Valizin içine girelim. Kapağını da örtelim. Sonra evde çıkalım. Annem de korksun. Olur mu?
Olur.
Tamam. Allah, burada demir varmış. Acıdı hayvan ya. Allah, düştüm.
Abla sen benim için kapatır mısın?
Tamam. Ben kendiminkini kapatırım. Sen gir.
Ama tabağını kapatma. Şey, telefonunu.
Tamam. Evet. Göremez inşallah. Evet.
Gidelemem.
Evet. Buraya ben de gireyim. Kim kapatacak? Ben kapatacağım. Evet, şunu şöyle alalım. Allah. İnşallah annem görmez beni. Nerede lan bu?
İşte kızlarımın mayoları burada. Hemen valizimize koyalım. Bahar, Banu Alya. Ay nereye gitti bu kızlar ya? Bahar, Banu Alya. Kızım mayolarınızı getirdim. Neredesiniz? Allah Allah ya. Ay şu valiz kıpırdıyor mu? Saç mı var onda ya? Bir bakayım. Hey, Allah seni ne yapmasın? Ablan nerede? Nasıl girdin sen o valizin içine?
Bilmiyorum ki. Ablam nerede bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun? Sen o valize girdiysen
Anne dur.
Dur.
hey, bak işte sen de buradasın. Kızım siz ne yapıyorsunuz ya?
Oh, dünya
Valizin içine niye girdiniz?
Saçım görünüyordu.
varmış.
Banu Alya'nın saçını gördüm Allah'tan. Yoksa bulamayacaktım sizi ya. Oyun zamanı mı anneciğim? Daha bir sürü işimiz var. Hadi bakın mayolarınızı getirdim. Mayoları koyun.
Ya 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 ben koyacağım.
Ne yapıyorsunuz? Zaten şu ikinizin valizi anneciğim. Bu babanın, Aselmira'nın ve benim valizim.
Yok. Bu bizim.
Anneciğim o koca valiz size olur mu ki kardeş? O zaman Aselmira'nın kıyafetlerini de buraya koyacağız, tamam mı?
Tamam.
Yok.
Hayır, yo falan değil.
Üçümüzün.
Şimdi onu koyduk.
İyi, tamam.
Mayolarınızı koyduk. Güzel, şimdi kıyafetlerinizi seçelim.
Evet, buraya bakalım.
İlk önce Bahar seçsin bakalım.
Hmm. Ben yok.
Bahar.
Ee, ilk başta bakalım.
Neyi alıyorsun? Şu beyaz tişörtünü al.
Bunu çok seviyorum.
Aynen, onu seviyorsun sen, onu alabilirsin.
İlk başta şunu şöyle.
Ben de şunu
Ama ilk başta benim Ben ilk başta ben.
Dur Banu Ali, ilk önce ablanın kıyafetlerini alalım, sonra da seninkilere geçelim. Bunu da alıyorsun.
Bunu çok seviyorum arkadaşlar.
Anne ben
Bunu da aldım.
Tamam.
de şunu alayım.
Ya hayır ama ilk başta ben dedim bana ya.
Tamam, kavga etmeyin Banu Ali, bekle. Ablanınkiler bitsin, sonra senin kıyafetlerine geçiyoruz, tamam mı?
Abla bunu astınız, niye çıkarmadınız?
Evet.
Dursun anneciğim, ben en son çıkartırım. Fazla bir şey alırsanız çünkü onları almayacağım ben.
Hmm.
Sizden gizli valizden çıkartabilirim.
Bakayım.
Oh, hayır.
Hayır. Aa, bunu çok seviyorum.
Tamam, o tişörtü de al.
Bunu da alıyorum.
Bak vezneli tişörtün de var. Anneciğim bu elbisen de güzel aslında. Akşam falan gezmeye çıktığımızda giyebilirsin. Sana yakışıyor.
Hayır.
İstemiyor musun? Tamam.
Anne, hmm, başka bir de bol kotlarımızı istiyorum.
Tamam.
Bir de üstümüz nerede bunda?
Üstün yıkamada olabilir anneciğim.
Aa, burada.
Orada mı senin kıyafetin? Tamam, onu da koy.
Evet, bunu da aldım.
İstersen şu turuncu elbiseni de alabilirsin.
Yok.
Tamam, bunu almıyorsun.
Anne ya yeter artık.
Yedi.
Anneciğim birkaç tane daha alsın. Orada çok kalacağız çünkü.
otuz gün kalacağız arkadaşlar.
otuz gün evet kalabiliriz. Belki daha erken de dönebiliriz arkadaşlar.
Ya.
Çünkü ne olur ne olmaz.
Evet anneciğim.
Acil bir şey olabilir. Aa, ben bunu düğmelemiştim arkadaşlar.
Açamamıştın değil mi? Bu dursun o yüzden.
Hı hı.
Bence yeter Bahar'cığım bu kadar.
Hayır, ne yetmesi anne.
Anneciğim yeter.
Anne bence orada parti falan da olur, dısta dısta olur.
Ya kabarık elbise de alacağım demeyin de bana şimdi.
Orada tekrar elbise de alalım.
Da alacağım.
Ya almayalım bence kabarık elbise kızım ya.
Alacağım. Aa, bakın arkadaşlar, bu bana çok yakışıyor ve çok seviyorum.
Tam onu da al. Kot pantolonuna da giyersin onu.
Evet.
Ama artık yeter Bahar'cığım bu kadar.
Hayır, ka kabarık elbise de alacağım.
Anneciğim kabarık elbiseyi bırak ya. Baloya mı katılacaksınız sanki?
Evet, baloya katılacağım. Babaannem beni böyle köpekli olan yerlere götürecek.
E, köpekli olan yerde balonun ne alaka?
Yani şaka şaka. Böyle babamla gitmişti, babaannemle babam oraya götürecekmiş beni.
Orada balo mu yapıyorlarmış? Çocuklara özel balo falan mı varmış anneciğim?
Evet, çocuklar için de varmış.
Galiba.
Allah Allah, sen de mi kabarık elbise alacaksın?
Evet. Ben şunu.
Allah'ım bu valiz arkadaşlar doldu bile şimdi. Unicorn elbiseni mi alıyorsun? Tamam.
Hı hı. Ona gelir artık.
Sen de onu al. Tamam Bahar'cığım, senin artık işin bitti.
Evet, bitti.
Sen çık. Şimdi sıra Banu Ali'de. Hadi gel bakalım Banu Ali'cim.
Bana ilk başta kabarık elbisemi seç.
Ben bunu alacağım.
Aa, Asel Mira'nın elbisesi.
Ay ne kadar düşünceli.
Tamam, Asel Mira'nın Barbie elbisesi. Tamam. Bunu da alalım.
Evet. Dur, sen verin şu tarafı.
Ya hayır, o tarafı benim.
Tamam, o tarafa koy. E, Asel Mira'nın ne tarafı anneciğim o zaman?
Benim tarafım.
Asel Mira da bu valize koyacağız dedik ya. Biz ne yapacağız? Ha, babam ve ben. Biz kıyafetsiz mi gidelim?
Arkadaşlar.
Banu Ali'cim. Anneciğim o sana oluyor mu ya? Bu Asel Mira giyecek artık. Senin küçüklük elbisen o. Şunu yerine koyalım.
En sevdiğim elbisem.
Kot elbiseni mi? Tamam, kot elbiseni al sen.
Kot elbisesini çok seviyor Banu Alya.
Evet, Banu Ali kotu seviyor. Onu da koy anneciğim.
Aa, yeni aldığım elbise.
Ama Banu Ali sen hep elbise alıyorsun.
İki tane olmaz. İki tane olmaz, bir tane. Ben de alırım. Ben de alacağım.
Ya bir dakika, ay ne yapacağım ben sizle ya?
Tamam, elbise alacağım.
Bahar anneciğim o alsın. O şimdi onu yeni aldık ya, çok hevesleniyor.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Hayır, bana ne?
Ama kabarık değil onunki.
Kabarık.
Hayır kabarık değil Bahar'cığım.
Hayır, ben de alacağım. Bana ne?
Aa bittim arkadaşlar, valiz doldu ya, şu valizin haline bakın. Kızım bir de oradan gelince bunların yerleştirmesi var. Ne yapıyorsun Banu Ali, o ne?
Her şeyi dolduracağım.
Hayır saçmalamayın. Bakın buraları sonra siz toparlarsınız. Ona göre. Ona göre atın onları. Hayır diyorum Bahar. Bahar onları yerine koyar mısınız? Kızım siz ne yapıyorsunuz ya? Şaşırdınız mı siz?
Ay şaşırmışım anne.
Koy Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor bir anda arkadaşlar, bunlara ne oluyor? Kriz geçirdiler. Yapmayın bir daha öyle şeyler.
Tamam.
Aselmira'ya da alıyorum ben.
Banu Ali sen Asemre'ye karışma anneciğim. Onun kıyafetlerini ben alırım. Sen şimdi ha, o tişörtünü de al.
En sevdiğim. Aa, tut elbise.
Tamam Banu Ali yeter mi?
Tutum.
Tutum.
Kot elbiseni aldın ya kızım.
Hayır, tut elbise değil.
Senin pantolonun yıkamada. Yıkamadan çıkınca ben onu da koyarım. İstersen bak sen e, şunu da alabilirsin. Bu da çok yakışıyor sana.
Bunu da alacağım.
Anneciğim hepsi olmaz. Hayır Banu Ali bir seçim yap. Onda iki tane var. Olmaz. Seçimini yap.
Ya.
Bunu da alabilirsin. Bak çok renkli. Orada güzel olur bu. Bunu da koy. Koyacağım mı bunu? Tamam o zaman yeter artık. Buradan çıkıyoruz Banu Ali'cim.
Bu. Anne etek ve şunu da alayım.
Hangi etek? Tamam ama son. Banu Ali o sarı tişörtü bari koyma ya.
Tutacağım.
Anneciğim yeter. Valiz doldu. Şunu koy oraya. Tamam bitti.
Anne çabuk elbise de seçeceğim.
Banu Ali yeter. iki üç tane elbise aldın ya.
Ha ben de yaptım. Ben de. Pardon.
Kızım sığmayacak.
Üç tane aldım.
Bakın valize sığmayacak bunlar, haberiniz olsun.
Bana üç tane alsa da ben de üç tane alacağım. Anneciğim hani ayrımcılık yapmıyordun? Ayrımcılık yapmadığına göre ben de bir tane elbise alıyorum.
Tamam son. Banu Ali ya. Hayır yeter. Banu Ali hayır tam.
Hayır.
Hayır.
Bütün kıyafetlerini çıkartıyorum Banu Ali şu anda valizden. Hepsini çıkartıyorum Banu Ali. Pembişi çıkartıyorum.
Hayır.
Hayır seçim yapmak zorundasın. İkisinden birini seçim yapacaksın.
Bunu istemiyorum ama.
Tamam. İkisi de Elsa kıyafetlerini de al. Tamam artık kıyafet işi bitti. Şunu koy anneciğim oraya.
Tamam.
Makyaj malzemesi almıyorsunuz herhalde. Orada denize gireceksiniz ya, gerek kalmaz.
Hayır.
Bunları niye dizdiniz siz buraya? Hı?
Alacağız. Aa oyuncağım.
En sevdiğim oyuncak.
Ya tamam da bunları böyle siz attınız ama nasıl düzenleyeceğiz?
Mami.
Tamam kolyeni istersen giderken de takabilirsin.
Ah kulağım.
Kulağına küpe oldu şu anda.
Şunları da alıyoruz. Hepsini alıyoruz.
Boyama kitabı alacak mısınız?
Bak. Herhalde.
Kızım boyama kitabı alacağınıza biraz ders kitabı falan alın ya.
Ya benimki nerede?
Üf, yoruldum arkadaşlar. Vallahi yoruldum ya. Tam makyaj malzemesinden seçeceğiz. Bir dakika hepsi olmaz. Banu Ali'cim onu getir buraya.
Bana bakın bak böyle yaparsanız hiçbirini almam. Beni iyice sinirlendiriyorsunuz ya.
Tamam. Tamam. Bana yattı oraya iki üç tane.
Banu Alya'cığım kıyafetlerinden çıkartırım ben de, sen bilirsin. Şimdi bunlardan birer tane seçme hakkınız var,
Tamam tamam. Ben.
Hmm, anne bence bak bunu götürelim kıramayayım.
tamam mı? Tamam, bunu da saçlarınızı yaparız. O olur. Onu koyun.
Allah kırdım.
Atma anneciğim, kırarsın ya. Durun. Şimdi bu makyaj malzemelerinden seçin bakalım. Hangisini istiyorsunuz? Hadi
Anne oje
Hmm.
seçim yapın.
falan yaparız.
Tamam, oje sürebilirsiniz. Bunu alalım. En azından istemediğiniz zaman çıkartırsınız. Atma anneciğim. Valize koyacaklarımızı şu köşeye koyalım. En son yerleştirelim, tamam mı?
Oje alalım mı?
Bu.
Oje almak istiyorsanız alın ama bir renk alabilirsiniz.
Ondan sonra bu.
Hayır bu, bu renk almayalım.
Ondan sonra
Bak şu renk de güzel.
Pembe.
bu.
Uyumlu olur.
Ondan
Ya da beyaz
Tamam.
sonra bu.
alak ya, beyaz.
Hmm, beyaz da olabilir. Neredeydi beyaz ojeniz?
Beyaz çok güzel. Ha bu yok bu.
Nerede? Beyaz ojeniz. Allah, valizin içine düşen bir Banu Alya görüyorsunuz arkadaşlar.
Şaşkın Banu Alya.
Şu parlat, tamam o dursun, onu ben sonra alırım. Şu parlatıcılardan da birer tane alabilirsiniz.
Parlatıcı aa çok yakışır.
Tamam o zaman onu da şunu alın, iki tane. Şu köşeye koyun. En son bunları yerleştirelim.
Derdim.
Bu kuru boyalarınızı alacak mısınız boyama için?
Beyaz.
Kromi defterini de mi alıyorsunuz kızım?
Evet.
Ya siz ne yapıyorsunuz acaba? Bence bu kadar yeter. Tamam, ben bunları geri koyuyorum.
Anne bak. Bak.
Çok güzel oldu Banu Alya. Tamam. Şimdi şu farlardan şunu mu alıyorsunuz, bunu mu? Barbie'yi mi alıyorsunuz mu?
Bu var.
Banu Alya onu niye oraya koyuyorsun ya? Vallahi iyice azıttınız ya. Yeter. Tamam, bunu da alıyorsunuz.
Hepsini alacağız.
Tamam, bunlar duruyor. Tamam, bunları da koyuyoruz. Artık bitti mi?
Anne.
Yeter bu kadar.
Anne bunların içinde çok az var.
Hayır.
Bir tane daha bunlardan alalım.
Banu Alya abart, biraz daha abart istersen. Yeter. Hayır diyorum, bakın sinirleniyorum ya.
Anne sonra bu.
Tamam, o da son, başka yok, tamam mı?
Ama hep benimkini alıyorsun doğru.
Şimdi bunları güzelce yerleştirelim oraya valizimize. Çünkü bunların dökülmemesi lazım. Bunların eğer farları falan açılırsa bütün kıyafetleriniz akar ve bütün kıyafetleriniz rengarenk olur ona göre.
Ben de derim.
Evet çok güzel olur.
Çok mu güzel olur? E, rengi değişirse karışmam ama yeni kıyafet almam.
Hmm.
Bence benim sözümü dinleyin. Bunları en alta yerleştirelim. Üstüne de şöyle bir şey kapatalım. Dökülürse de en azından valizin içine dökülsün. Ben onu yıkarım sonradan.
Tamam.
Bunları ben şimdi güzelce yerleştiriyorum.
Anne bence bitmedi.
Nasıl bitmedi?
Anne bence bunu da alalım, bunu da alalım.
E onlarla ne yapacaksınız kızım orada?
Evet.
Sahil kenarında şarkı mı söyleyeceksiniz? Bak kavga ediyorlar.
Evet, sana konser yaparız.
Ya güzel bir şarkı biliyor musunuz? Söyleyin bakalım.
Aa,
Allah'ım yeni bir şey. Böyle yeni bir şarkı var. Aa, aa diye şarkım var Banu Alya. Çalın kaşıklı.
aşkın olayım.
Çalın Kaşıkları benimki yeri.
Biri aşkın olayım söylüyor.
Geliyor.
Birinin çalın kaşıkları söylüyor arkadaşlar.
Açtın olayım.
Tamam gelin, tamam onları da alalım son. Şimdi şu makyaj malzemelerimizi, kitaplarımızı falan yerleştirelim. Allah, ayağıma bir şey takıldı. Kızım bu ne geziyor burada?
Abi.
Ya kırsaydım bunu. Yerde ne geziyor bu?
Sen biraz ağzını kırdı.
Dediğim gibi bakın. Bahar, Banu Ali bana yardım edin. Aa, bunu eteğin altı çıkmış. Ne olmuş buna? Tarlatanı çıkmış Banu Alya.
Banu Ali'yi bir kez kırmıştı.
Nasıl becerdin Banu Ali bunu bu hale getirmeyi?
Ben ama böyle oldu, turundu.
Tamam dediğim gibi şimdi şunları kaldıralım şöyle.
Ya hayır.
Şu, bir dakika anneciğim, şu en altı makyaj malzemelerimizi yerleştireceğiz dedik ya. Tamam mı? Onları yerleştirelim şu en alta. Bak bu kıyafetleriniz hep far gelir.
O.
Anne buraya
Sonra üstüne de
Bunu kapatalım.
soyalım.
üstüne onu kapatmayalım. Çünkü orası büyük bir alan. Ben onların üstüne bir şey kapatırım. Sonra onlar dökülmeyecek e, kıvama gelince de anneciğim öbür kıyafetlerinizi koyarız. Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.